Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar siteleri tanıtmaya başlamadan önce kanalla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bakın burada tanıttığım videoların tamamı var. Daha önceden ben yine tanıtım yapıyordum kanallarım kapanana kadar ama yani o zamanlar bir 300 küsur abonemiz vardı. Şu an abone pek artmıyor. 13 abonede kaldık maalesef. Tavsiyem tüm videolara bakın arkadaşlar, orada inceleyin. Gerçekten güzel sistemler var. Bir de şu kısım var arkadaşlar. Videoyu açtığınız zaman bakın açıklama kısmına ben şurada ekleme yapıyorum. Yani burada buna tıkladığınız zaman Blogger sayfam var. Buradan arkadaşlar siteleri sürekli olmasa da ara ara güncelliyorum. Daha bugün güncelleme yaptım. Buradan tüm ödeme yapan siteleri bakın burada hani takip eden arkadaşlar şuradan Türkçe diline çevir derse zaten site otomatikman çevrilmiş olur. Yatırımsız bir şekilde kazanç sağlanan en sağlam siteleri burada tanıttım arkadaşlar. Mesela burada şunu ekleme yaptım son olarak. Şuradan tıkladığınız anda zaten siteye yönlendiriyor. Bunu tam şey yapmamışız. Gördüğünüz gibi Bitcoin, Litecoin, Dogecoin tüm siteler var arkadaşlar. Şurada da ödeme yapan Telegram botları var. Bunları da kullanmanızı tavsiye ederim. Burada Faucet Pay muslukları var. Bakın şurada gördüğünüz tamamı Bitcoin kazandıranlar. Litecoin var, Doge var, Ethereum var. Express Crypto'ya da yeniden yöneldim arkadaşlar. Çünkü çok güzel muslukları var. Bakın şurada Doge'ler gerçekten sağlam kazandırıyor. Gördüğünüz gibi burada da oto musluklar var. Şurada da yatırımlı siteler var ve Binance borsası var. Bunlar arkadaşlar benim Blogger sayfamda rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz kısımlar. Şuradan bunu tanıtmıştım arkadaşlar. Bir kanalımda şurada. Bakın nerede? Kaç gün önce tanıtmışım? Şurada da 6 gün önce tanıtmışım. Ben buraya yatırım yapmıştım. 10 gün sonra burada depozito ile birlikte biriken miktarı çekebiliyorduk. Doge olarak yatırım yapmıştım. Toplamda karım burada ne kadar olduğu görülüyor zaten. 10 gün bitince 10 günden sonra ben direkt depozito ile birlikte paramın tamamını çekmiş oldum. Yine de kar bıraktı yani. Bir de arkadaşlar bu site var. Buraya da 12 dolarlık yatırım yaptım Doge ile. Henüz çekim yapmadım. Burada minimum çekime daha doğrusu hiç incelemedim. Ama benim düşüncem şu.
Burada bir müddet kalacağım arkadaşlar. Tabii ki çekim de yapacağım ama bir müddet kalmayı düşünüyorum burada. Burada da istediğiniz zaman %10 zararla depozitoyu çekebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar <clears throat> bu siteyi tanıtmıştım daha önceden ve sonradan tekrardan bahsettiğim video oldu. Hafta sonu anladığım kadarıyla hafta sonuna özel bakın musluk kazancı kazanç miktarlarını artırmış. Yani tamam öyle açıyor ama bu ben artık alıştım buna. Bakın şurada 10 Satoshi, 1600 Litoshi ya da 0.35 Doge. Gerçekten ben Doge seçiyorum ve güzel kazandırıyor. Buna çok takılmayın arkadaşlar, açabilir. Çok kolay çünkü buradan kazanç sağlamak. Yani ben bayağıdır alıyorum. Kaç tane? Günlük 40 hak olsa, 40 tane hakkımız olsa toplam 14 Doge yapar. 14 Doge de sadece bir siteden kazanç olarak güzel. Yarım dakikada bir alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir miktar. Yani bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer zaten muslukları da söylemiştim Doge olarak. Şuradan arkadaşlar ne kadar biriktiğini de görmek için AutoFaucet'e bakın. Bakın 17.5 Doge'm varmış. 17.5 Doge. 18 Satoshi de çekeceğim zaten. Sıkıntı yok minimumda. expresscrypto ödüyor. Digibyte de var diyor ama onu herhalde Short Links kısmından seçebiliyoruz. Yani şurada SLO dediği kısımda arkadaşlar şuraya tıkladığımız zaman siz neyi seçerseniz ona göre miktarları belirliyor. Bakın şurada miktarlar var. Bunlar yüksek rakamlar ama bunlar yani biraz uzun şeyler. Şunları kullanabilirsiniz kısa olarak. Buradan hangi coin'i seçerseniz ona göre kazanç veriyor. Bakın Ethereum Classic, Bitcoin, Ethereum, Dash, Tron, Neo gibi coin'ler var. Bu site böyle arkadaşlar. Çekim yaptığınız zaman da gün içerisinde gönderiyor ama hemen göndermiyor. Onu da söyleyeyim. Bu siteyi de ben bu kanalda tanıtmadım yanılmıyorsam. Daha önceki kanallarımda tanıtmıştım. Bunu neden tekrar tanıtıyorum? Şeyler çok yüksek miktarda reklamlar. Göstereceğim. Bakın sitede çok fazla kazanç yöntemi var. Bayağıdır aktif bir site.
Bu sitede tabi reklamdan oradan buradan kazanıyor. Bakın sitenin istatistikleri burada. 1 BTC'nin 1.5 BTC'ye yakın ödeme yapmış. Kullanıcı sayısı 231.000. İşte reklam vesaire. Şuradan ben kendi sayfama geçeyim arkadaşlar. Burada şimdi kazanç yöntemlerini de göstereceğim. Burada saatlik bir musluk var. Bakın burası bizim kendi hesabımızın olduğu sayfamız. Gösterge panelimiz. Şurada işte saatlik musluk var. Burada işte ne kadara kadar kazanılıyor. Çok fazla olmasa da 10, 20, 100, bazen 100 de geliyor çünkü bana gelmişti. Bir de şurada arkadaşlar bakın reklam kısmı var. Burada çok yüksek reklamlar var. Bunların Telegram kanalları da var. Orada ödeme kanıtlarını paylaşıyorlar. Bakın 107 Satoshi 30 saniyede. Veya işte 91 Satoshi, 90 Satoshi bu ama normalde Bitcoin fiyatına endeksli galiba. Düştüğü için biraz artmış bunlar. 106 idi bu 107 olmuş mesela. Şurada bakın 90, 90. Sadece şunlar yüksekleri bile izleseniz güzel kazanç sağlıyor. Yani ilk sayfayı bile izleseniz bakın kaç tane 2, 3, mesela 4. sayfaya gidelim. Kaça kadar düşüyor ona bakalım. Miktarlar işte 3 Satoshi'ye kadar düşüyor. Başka neler var? Şurada captcha çözerek kazanılıyor ama bu 20 tane reklam izlemeniz gerekiyormuş. Onu öyle söylüyor zaten. Nerede? Bakın şurada yazıyor bakın. 20 tane reklam izlemeniz gerekiyor diyor. Yani her captcha'da bir Satoshi veriyor. Bir de günlük bonus var. Pardon günlük demişim. Şurada seviye var. Yani siz XP kazandıkça size level level olarak bonus ekliyor. Yani 10 kazanırken mesela 10.2, 10.3 gibi gidiyor. Bu siteyle ilgili de bu şekilde. Burada arkadaşlar şey var. Çekimler 30.000 Satoshi. Ama bu reklamların yüksek olmasından dolayı çok da hani zor birikmez diye düşünüyorum. Benim bakiyem 2632. Sadece o dediğim reklamlardan 500 Satoshi civarında kazanılıyor. En azından onları yapmanızı tavsiye ederim. Bir de arkadaşlar dediğim gibi şurada yeni musluklar ekledim. Bakın şuraya. Doge musluklarını tavsiye ederim kullanmanızı. LTC var. Bitcoin olarak da sadece şunu ekledim ama ya bu güzel, bu yeter arkadaşlar. Yani başka da eklerim illaki. Yani o Satoshi de toplayabilirsiniz, Litecoin de toplayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Çok basit arkadaşlar şuradan.
Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde toplanıyor. Sorunuz olursa arkadaşlar video altına mutlaka sorun. Anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.